Merhabalar, bugün Korvo'da nasıl dijital ürün oluşturacağınızı inceleyeceğiz. Korvo'da dijital ürün oluşturabilmek için öncelikle Korvo planınızın aktif olması gerekir. Bunu nasıl aktive edebileceğinizle ilgili videoyu bu alanın altına ekliyorum.
Oyundaki bu arada ben
İlk adımda sol menüde ürünler altından dijital ürünler sekmesine gidin ve orada dijital ürün oluştur butonuna tıklayın. Burada ürün bilgilerini gireceğiz. Dijital ürününüze bir isim verin ve onun için uygun bir kategori seçin. Kapak görselinizi yükleyin. Altına kısa tanıtım metni ve uzun tanıtım metni alanlarını doldurun. Kısa tanıtım metni ürün sayfasında en üstte gözükecek. Altında da tanıtım metni gözükecek. Ürünün görünürlüğünü belirleyin. Eğer herkese göster seçerseniz profil sayfanızda herkese gözükür. Sadece link sahiplerine göster seçerseniz sadece linki paylaştığınız kişiler görebilir. Bir sonraki adımda içeriği yüklüyoruz. Dijital ürünümüze şunlardan birini ekleyebiliriz. PDF, görsel, MP4 videosu, ses dosyası ya da embed edilmiş bir YouTube linki ekleyebiliriz. Ben PDF ekliyorum. Dokümanı ister indirilebilir ister yalnızca görüntülenebilir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki adımda fiyat ve erişim süresini belirleyeceğiz. İlk etapta ürünün fiyatını belirleyin. Taksitle almaya açmak için bunu da işaretleyin. Erişim süresini ayarlayın. Burada erişim başlangıç ve bitiş tarihini seçeceğiz. Erişim bitiş tarihinde daimi erişim verebilirsiniz ya da satın alındıktan belli bir gün sayısı belirleyebilirsiniz ya da belli bir tarihe kadar erişim verebilirsiniz. Son sayfada ürününüzün müşteri panelinde nasıl görüneceğinin ön izlemesini görürsünüz. Buradan kaydet diyerek direkt yayını alırsınız. Bu ekranda ürün linkini kopyalayabilirsiniz. Aynı zamanda ürününüzün canlı olarak nasıl görüntülendiğini görmek için panelinizin sol üst köşesindeki profile gite basaraktan profil sayfasındaki görünümü görebilirsiniz. Ve buradan da kendi canlıdaki profil sayfanıza gidip ürün sayfanızı da görüntüleyebilirsiniz. Müşterilerinize bu ürün linkini göndererek doğrudan satın almaya yönlendirebilirsiniz.